مرحبا بكم يا أصدقاء، أهلا وسهلا بكم في قناة يوتيوبنا العربية والفرنسية للجميع. اسمي أحمد. Merhabalar arkadaşlar, herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. İyisiniz değil mi arkadaşlar? Ben de çok iyiyim. Evet arkadaşlar, yeni seviye başlıyoruz. O da B2 seviyedir. Aynı şekilde arkadaşlar B2 seviye son seviyelerimizdir. Bu seviye boyunca epeyce nahu üzerinde duracağız. Bugünkü dersimiz ise arkadaşlar sayı isimler üzerinde olacaktır. Sayı isimler arkadaşlar Arapça gramerinde biraz zor bir konudur. Onu söyleyeyim size. Biraz karmaşık ve üzerinde epeyce fazla durmamızı gerekir. O yüzden bu ders boyunca arkadaşlar beraber sayıları öğrenmeye çalışacağız. Çünkü tek bir seferde anlaşılabilecek bir ders değildir. Onu söyleyeyim size. Ama belli bir kurallar çerçevesinde işlendiği için o kurallar anlayınca daha kolay oluyor. Devam ediyoruz. Sayı, sayılabilen varlıkların miktarını gösteren kelimedir. Arapçada sayı ifade eden kelime adet, sayılan şeyde de ma'dud denil. Sayılar arkadaşlar asil sayılar var, sıra sayılar var, kesir sayılar var, üleştirme sayılar olmak üzere 4 bölümden oluşur. Asil sayılarla başlayacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Asil sayılar da arkadaşlar müfret sayılar, mürekkep sayılar, ukut sayılar ve matuf sayılar adı altında da dörde ayrılır. Bu dersimizde sadece müfret sayılar üzerinde duracağız. Ardından yavaş yavaş ilerleyerek diğer konuları da beraber işleyeceğiz. Devam ediyoruz. Bu dersimizin boyunca arkadaşlar sayı dersler epeyce karmaşık olduğu için konsantre bir biçimde takip etmemizi gerekir. Yine söylediğim gibi tek bir seferde anlamadığınız zaman sorun değil. Tekrar dinleyerek, tekrar okuyarak daha iyi anlayacaksınız. Çünkü tek bir seferde anlamak epeyce zor. Devam ediyoruz. Müfret sayılar birden 10'a kadar olan sayılardır. Bunlara tek sayı olarak 100 ve 1000 sayılar da dahildir. Devam ediyoruz. Müfret sayılar 10'a kadar olan sayı isimler.
Burada arkadaşlar Arapçada sayılar bazen sıfat olarak kullanılır. Bu sefer de normal olarak cins açısından yani muzakker ve muannes normal kurallara göre işleyeceğiz. Ama bazı sayılar var arkadaşlar. Onlar cins açısından tam tersi olarak işlenir. Bu mantığı çerçevesinde bu dersi anlamaya çalışalım. Çünkü çok önemlidir. Bazı konularda sürekli ters olarak düşünmeniz gerekir. Mesela burada muzakker kelimelerle kullanılan sayılar bunlardır. Ve muannes kelimelerle kullanılan sayılar ise arkadaşlar bunlardır. Mesela burada ta marbuta görüyorsunuz. Genelde ta marbuta gördüğünde ne düşünüyoruz? Cins olarak elbette muannes düşünüyoruz. Dişi, dişi. Ama söylediğim gibi arkadaşlar sayılar ters olarak işlendiği için ters olarak düşünmemiz gerekir. Başlıyoruz. Yine Türkçe kısımları okumayacağım bu derste. Zaten geçen seviyelerimizde sayılar üzerinde durduk. Eğer nasıl söyleyeyim? Elbette gramer olarak fazla ayrıntılı bir biçimde üzerinde durmadık. Ama bu dersimizde sadece Arapça kısmını okumaya çalışacağım. Yine bu sayılar genellikle Arapça olarak bunlar kullanıyoruz. Bunlar biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vahid, ithnani, salasa, arba, hamsa, sitta, sab'a, thamaniye, tis'a, aşra. Ama genellikle en çok bu rakamlar kullanıyoruz. Latince rakamlar. Bunlar da kullanıyoruz bazen. Bugünkü Arapça dersimizde veya konuşmalarda veya yazılarda. İkisi de öğrenmeye çalışın. Özellikle bunlar arkadaşlar. Bunlar da öğrenmeye çalışın. Başlıyoruz. Fazla ayrıntılar üzerinde durmayalım. Dersimize dönelim. Vahidun veya ahadun, ithnani, thalasatun, arbaatun, hamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyetun, tis'atun, aşaratun. Burada muannes kelimelerle kullanılan ise arkadaşlar vahidetun veya ihda, ithnatani, thalasun, arba'un, hamsun, sittun, sab'un, thamanin, tis'un, aşrun. Bu şekilde yapıyoruz. Mesela vahidun, vahidatun, ahadun, ihda bu normal olarak kullanıldı. İthnani, ithnatani evet aynı şekil. Burada ta marbuta var arkadaşlar. Yine muzakker olarak kullanıyoruz bunlar. Burada ise kaldırıyoruz muannes olarak. Thamaniyetun arkadaşlar özel olarak bu şekilde yazıyoruz. Thamanin, aşaratun, aşrun bu şekilde yazıyoruz. Devam edelim.
1 ve 2 sayıların temyizleri ve özellikler elbette temyiz arkadaşlar henüz nahu olarak özel olarak almadık. Ama ilerleyen dersimizde onu da işleyeceğiz. 1 ve 2 sayılan sıfat gibidir. Bu önemli değil. 1 ve 2 sayıları arkadaşlar sıfat gibi kullanacağız. Sayılan kelimeden temyiz sonra gelir ve her bakımında ona uyar. Sayılan ismi sayılan önce gelir. Mesela raculun vahidun bir adam yine eril. Talibun vahidun bir öğrenci yine eril. Tilmizatun vahidatun arkadaşlar. Yine söylediğim gibi 1 ve 2 sıfat gibi kullanıyoruz. Burada tam uyum var. Tilmizatun vahidatun. Tabibatun vahidatun aynı şekil bir bayan doktor. Kitabani iki kitap. Fincanani isnani iki fincan. Fincan muzakker olduğu için isnani aynı şekilde arkadaşlar uyum var. Tavilatani isnatani tavilatun dişil ismi olduğu için isnatani kullandık. Hakibatani isnatani aynı şekil hakibatun arkadaşlar. Dişil yani muannes ismi olduğu için isnatani kullandık. Burada 1 ve 2 sayı sıfat gibi kullanıyoruz. Bu en basit. Önemli bir husus var burada. Belirsiz kelimenin anlamı içinde bir sayısal anlamı vardır. Benzer şekilde iki kelimenin sonuna elif ve nun eki eklenerek iki anlamı elde edilir. İthnani ve isnatani gibi. 1 ve 2 sayıların sayılan isimlere eklenmesindeki amaç kelimedeki sayısal anlamı pekiştirmektedir. Bundan dolayı her zaman kullanımları şart değildir. Devam edelim. Müfret sayılarla devam ediyoruz. 3 ve 10 arasındaki sayıların temyizleri ve özellikleri. Bunlar üzerinde duralım. Sayı sayılan kelimeden önce gelir. Yani 3 ve 10 arasındaki sayılar. Sayı muzaf tamlanan sayılan muzafun ileyhi tamlayandır. Aynı zamanda kapalı olan sayıyı açıkladığı için de temyizdir. Yine arkadaşlar muzaf muzafun ileyhi üzerinde fazla duracağız. Merak etmeyin. Sayıları çoğul ve belirsizdir. Bu da önemli. Cinsiyet bakımından sayı ile sayılan arasında birbirine zıtlık vardır. Zıtlık söylediğim gibi sürekli üzerinde durmamız gerekir veya düşünmemiz gerekir sayı konusunda. Cinsiyet tespitinde sayılan kelimelerin tekilleri dikkate alınır. Müfret 10 3-10 arasındaki sayılan temizleme özellikle. Mesela raculun eril tekil bir kelime olup bununla kullanılacak 3 ve 10 arasındaki sayının dişil olması gerekir. Mesela thalasatun ricalin bu şekilde kullanıyoruz. Thalasun ricalin kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü sayılarda ne dedik? 3 ve 10 arasındaki sayılar tersi olarak düşünmemiz gerekir. O yüzden thalasatun ricalin şeklinde yazdık. Yine tilmizatun dişil ve tekil bir kelime olup bu kelime ile kullanılacak 3 ve 10 arasındaki sayının eril olmalıdır. Mesela thalasu tilmizatin, tilmizatun dişil ismi olduğu için 3 kız öğrenci bu şekilde yazdık. Arba'u leyalin, leylatun o da dişil ismi olduğu için 4 gece. Hamsu bakaratin, bakaratun 5 inek. Sittu seyyaratin bu şekilde 6 araba. Sab'u madarisin yine 7 okul arkadaşlar. Madrasatundan örnek alarak madarisundan çıkmayacağız arkadaşlar. İsminin tek olanı orada çıkarak dişil olup olmadığını takip etmemiz gerekir. Bu şekilde yapıyoruz. Yine ne dedik arkadaşlar? Belirsiz çoğul olur arkadaşlar. Tilmizatin, layalin, bakaratin, seyyaratin, madarisin, madarisi bu şekilde olur. Yine yukarıda ne dedik? Muzaf, muzaf ileri olarak görmemizi gerekir. O yüzden burada sayılar muzaf olarak kullandık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mufrat sayılar 1 ve 10 arası rakamlar eril ve dişil kelimelerle göre burada kullanıyoruz. Muzakker kelimelerle kullanılanlar ve müennes kelimelerle kullanılanlar yine sadece Arapça kısmını okuyacağım. Talibun vahidun, talibani ithnani, thalasatu tullabin, arba'atu tullabin, hamsatu tullabin, sittatu tullabin, sab'atu tullabin, thamaniyatu tullabin, tis'atu tullabin, aşaratu tullabin. Müennes kelimelerle kullanılan ise arkadaşlar talibatun vahidetun, talibatani, thalasu talibatin, arba'u talibatin, hamsu talibatin, sittu talibatin, sab'u talibatin, thamani talibatin. Samani bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tis'u talibatin, aşru talibatin. Burada tullabin arkadaşlar camu muzekker olarak, burada ise camu müennes olarak zaten isimlerin cinsinde bunları işledik. Sayıların cins ismi veya topluluk ismi ise min ile mecrur olur arkadaşlar. Bu önemlidir. Mesela indi thalasun minel khitati, 3 kedim var. Burada cins ismi olarak min kullandık. Minel khitati. Ma'iyye arbaatun minel askeri. Yanımda 4 asker var. Yine topluluk ismi olarak min burada kullandık. Bugünkü dersimiz arkadaşlar bu kadardır. Bir sonraki dersimizde yine sizleri bekliyorum. Sağlıkta kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. İlal lika ya asdiqa.